Hepinize merhaba arkadaşlar. Son dakika bir update videosuyla sizleri bir bilgilendirmek istiyorum. Hatırlarsanız 5 gün kadar bir önce kanalında CoinList Clover Coin'in ön satışını detaylı bir şekilde sizlere aktarmıştım. Yalnız opsiyon 2 ve 3'te henüz fiyat politikası belirlenmemişti ve bunlar belirlenmiş. Onun için ek olarak da Clover adlı coin'in takımının bir wallet projesi bulunuyor. Onun detaylarını sizlere aktaracağım. O yüzden lütfen buraları atlamadan ve dikkatlice izleyin. Yoksa bu coin'deki ön satışına katılım sağlayamayabilirsiniz. Hemen coin'imizi şöyle bir yan sekmede açayım. Sizlere oradaki anlık fiyatı ve durumu bir göstermek istiyorum. Hemen kısaca şuradan bir fiyat politikasının olduğu yeri bir açalım. Şu kısımda görünüyor. Şimdi arkadaşlar bakın, opsiyon 1'i ben burada sizlere detaylıca anlattım. 100 dolar ve 1000 dolarlık alım miktarımız vardı. 75 milyon adet. Opsiyon 2 ve 3 henüz belli değildi fiyatlar. Yalnız bunların fiyatları belirlendi. Bunları sizlere detaylıca açıklayacağım. Ekstradan bir cüzdan olayı var. Swap borsalarında kullandığımız MetaMask cüzdan gibi, yalnız biraz daha farklı. Onu sizlere çok güzel, hızlı bir şekilde anlatacağım. Lütfen buraları atlamadan izleyin. Bu coin'deki ön satışa katılım sağlayabilmeniz adına. Hemen şöyle bir coin listi bir açalım ilkin. Şuradan arkadaşlar Clover coin'imizi bir açalım. Eğer bu arada hala kanalıma abone değilse lütfen aşağıdan kanalıma abone olup zil tuşunu aktif hale getirirsen çok sevinirim. Şimdi buradan aşağıya iniyoruz. Buradan sizlere bir fiyat politikasını ilkin göstermek istiyorum. Opsiyon 1 dediğim gibi 12 ay kilitte kalıyor. Min 100 dolar, max 1000 dolar, 75 milyon adet olacak ve 20 centten olacak. Opsiyon 2 ve 3 de belirlendi. Opsiyon 2 minimum 20 bin dolar, maksimum 200 bin dolar, 40 milyon adet. Bu balinalara uygun bir opsiyon olarak geçiyor. Hemen opsiyon 3'e geçiyorum. Opsiyon 3'te ise minimum 100 dolar, maksimum 2000 dolar. Bu da fazla kişiye alım imkanı sağlamayacaktır. 35 milyon adet sadece satılacak. Maksimum 2000 dolar yüklü bir miktar. Bana sıra gelirse şayet ben bundan minimum 1000-1500 dolarlık alım yapabilirim. Tabi sıra gelirse diye belirteyim. Bu şekilde görüşümü de burada da fiyatlarını görebiliyorsunuz. Hemen şöyle aşağıya inelim. Sizlere wallet kısmını hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Orası önemli olan kısım çünkü olmazsa katılım sağlayamayacağız. Şimdi opsiyon 3'ten kaydı açtığımda, ben de önceden opsiyon 3'ten kayıt yapmamıştım. Seçenekler belli olmadığı için. Şuradan başlamak bir diyelim. Hemen ardından Mehmet İdris olarak devam ediyorum kimliğinizi. Bu arada CoinList borsasında arkadaşlar, eğer daha önceden sizlere söylediğimi yapmadıysanız CoinList borsasında sıkça karşılanan hatalar diye bir CoinList eğitim serisi var kanalımda. Onu lütfen izleyin. Farklı IP adreslerinden girerseniz cüzdanınız, hesabınız komple ban yiyebiliyor. İçindeki bakiye ile birlikte o olaya dikkat edin. Şimdi arkadaşlar bakın, burada açtığımda Clover adresinizi gönderin diyor. Bakın şurada bizden bir cüzdan adresi istiyorlar. Bizim bir MetaMask gibi şu Clover Wallet adlı cüzdanda bir hesap oluşturmamız lazım. Oradaki hesap adresimizi buraya çekmemiz lazım ki biz bu ön satışa katılabilelim. Şuradan bakın diyor ki Clover uzantısı adresini sağlamalısınız. Clover cüzdan Chrome uzantısını indirin ve bu cüzdanı kurmak için aşağıdaki video talimatlarını izleyin. Şuraya bir sağ tıklıyoruz. Bunu bilgisayardan yapmalısınız. Muhtemelen sanırsam Telefondan da yapılabilir ama ben bilgisayardan göstereceğim. Sizlerin de bir bilgisayar bulması sizin için daha sağlıklı olacaktır. Şuradan Clover Wallet'ı bir Chrome'a ekliyoruz hemen. Şuradan uzantıyı ekle diyorum. Şu an denetliyor. Buradan 720 kullanıcı varmış. Bu adamlar coin'in ön satışını yapmışlar. Hadi bir de kendi wallet'ımızda kullandıralım. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu wallet'ta olduğu sürece biz farklı borsalara da çekebiliriz. Benim buradaki tek temennim umarım havalelerde yüksek miktarlarda bir şey istememesi, fee istememesi, fee ücretinin olmaması. Onun dışında bir sıkıntım yok açıkçası bu konuda. Hemen şöyle bir buradan gördüğünüz üzere arkadaşlar burada uzantılarınız var. Eğer uzantılara nasıl ulaşacağınızı bilmiyorsanız şuradaki 3 çizgiye tıklıyorsunuz. Diğer araçlar diyorsunuz. Bakın şurada uzantılara diyerekten bütün uzantılara gidebilirsiniz. Ekstradan buradan onu da hızlıca bir şekilde sizlere göstermiş olayım. Şuradan uzantılarıma tekrar geliyorum. Şuradan bunu bir açalım. Hızlı bir şekilde hesap açacağım. Buraları lütfen dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Çünkü bu hesabınızı kaybederseniz içindeki bakiyeyi komple kaybedebiliyorsunuz. O yüzden burası gerçekten çok önemli. Burayı connect timeout please try again. Okey, hata verdi. Tekrar deniyorum. Ben de sizlerle birlikte yapıyorum ki arkadaşlar daha hızlı bir şekilde sizler de öğrenebilirsiniz. Import existing wallet. Burada diyor ki daha önceden var olan bir hesabını içeriye aktar diyor. Biz yeni hesap oluştur diyeceğiz. Yeni bir hesap oluşturduğumuz için burada şifrenizi giriyorsunuz ve bu şifrenizi kimseyle paylaşmıyorsunuz. Hemen buraya şifremizi hızlı bir şekilde yazıyoruz. Okey arkadaşlar, şifrenizi girdikten sonra lütfen unutmayacağınız bir şifre olsun. Çünkü burası önemli ve bu şifrenizi bir yerlere de not edebilirsiniz. Yalnız bilgisayar ortamı olmasın. Bir kağıda falan yazın lütfen. Kimsenin ulaşamayacağı bir şekilde. Hemen buradan continue deyip devam ediyoruz. Oluşturduğumuz şifremizi top level diyor, speed here diyor. Şurada bir bekliyoruz arkadaşlar. Hemen şuraya bir tıklıyorum. Bu arkadaşlar ben burayı blurlayacağım ama şuradaki gördüğünüz karakterler şu an sizin ekranınızda karşınıza çıkacak. Rastgele sizlere birkaç kelime verecek, cümle verecek. Bunları komple random yapıyor. Siz bunları kopyalayın ve bir yerlere not edin. Bu da kağıt olursa daha iyi olur. İnternet ulaşımı olmayan bir yer olsun lütfen. Çünkü eğer olur da yarın öbür gün şifrenizi kaybederseniz buradaki kelimeler vasıtasıyla bunları kurtarabileceksiniz. O yüzden bunları düzgün bir yere not edin lütfen. Ben hemen kendileri not ediyorum. Oradan devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi buradaki not ettikten sonra continue diyoruz. Continue'den sonra burada karşınıza çıkacak hemen şu blurladığım kısımda sizlere kelimeleri verecek ve bu kelimeleri daha az önceki sizlere gösterilen şekildeki gibi arkadaşlar sıralamanızı isteyecek sizden. Hemen onları bir sıralayalım. Arkadaşlar buradaki kelimeleri girdikten sonra tekrardan continue diyorsunuz. Hemen şu alt kısımdan buraları blurlayacağım. Özür dilerim ama buralar dediğim gibi kişisel kurtarım kodları olduğu için siz de bu kodları lütfen kimseyle paylaşmayın. Hemen continue deyip devam ediyorum.
Keep your original purse safe, it's your responsibility. Elindeki keyleri güvende tut, onlar senin sorumluluğunda diye belirtiyor burada sana. Şu an hesabım oluşturuldu. Bu da dediğim gibi tamamen MetaMask gibi bir hesap. Burada elinizde olabilen diğer coinleri görebiliyorsunuz. Şuradaki adresi görüyor musun? Bak dostum, Clover adlı coin. Buradaki senin Clover hesabın oluyor. Buradaki adresi kopyalayacağız arkadaşlar. Bakın şurada copy to clipboard diyor hemen şu seçenekte. Şuraya tıkladığında şu an senin adresin kopyalanmış bulunuyor. Bu adresi kopyalıyoruz. Hemen ardından şu kısma geri geliyoruz. CoinList'teki alım satım kısmına buraya yapıştırıyoruz. Bakın şu cüzdan adresi kısmına yapıştırıyoruz kodu. Kodun aynı olduğuna dikkat edin. Bu işlemleri adım adım yapın lütfen ve sizlere gösterdiğim şekilde atlamadan yapın ki bir sıkıntı olmasın. Sistemden her çıktığınızda yeniden şuradan sisteme tekrar girmenizi istiyor. Siz çıkış yaptıktan sonra, o yüzden buradan çıkış yapabilirsiniz herhangi bir ne olur ne olmaz diye, laptop çöker, biri girer vesaire vesaire diye işleminizi yaptıktan sonra şuradaki adresi kopyaladıktan sonra şuraya yapıştırdık. Adrese gönder diyoruz. Burada şu an bizim adresimizi aldı site, tamam mı? Şu an bu adrese bizim coinlerimiz yatırılacak. Kilit süreleri bittikten sonra biz şimdi bu opsiyon 3'te 40 gün kilit vardı. 40 gün sonra bizim Clover adlı coinlerimiz bu hesabımıza yatırılacak ve biz onları buradan kontrol edebileceğiz. Yalnız ben de şu an Matemask ve bu Clover adlı coin'in de cüzdanları bulunuyor. Yalnız ben bunları şey yapıyorum arkadaşlar. Şifrelerini çıkıyorum ne olur ne olmaz diye. Laptop herhangi bir hack saldırısı olur, virüs bulaşır. O yüzden sizlerin de bu hesaplarınızı açık bırakmanızı açıkçası sizler için tavsiye etmiyorum. İşleminiz bittikten sonra buralardan çıkış yapın. Zaten para kazanıp sağladığınız takdirde otomatikmen cüzdanınıza yatacaktır. Buradan onun bilgilendirmesini yapayım. Yarın arkadaşlar son zamanlarda bana birkaç arkadaşımız soruyor. Abi işte bu borsada param var. Yalnız satma işlemine onay vermiyor. Paramı çekemiyorum vesaire gibi birkaç borsa hakkında bana dert yandılar. Ne yapabiliriz gibisinden. Ben de genelde bu merdiven altı diye tabir edilen yahut tercih edilmeyen güvenilmez borsalarda yatırım yapan arkadaşlarımıza sürekli söylüyorum. Belli başlı borsalar var. Yarın çok detaylı bir videosu gelecek. Nasıl, hangi borsalarda işlem yapmalıyız, hangileri günceldir. Twitter'dan zaten bildiğiniz üzere bu borsaların bayağı bir adı çıkıyor. Gündemdekiler kısmından ben de bununla ilgili birkaç tweetim buluyor. Ben de daha önceden bir iki defa mağdur oldum. Borsaları kullandığımdan değil, farklı bir etkileşimde olduğumdan dolayı önümüzdeki videoda onların detaylarını sizlere bahsedeceğim.
O yüzden lütfen sitelere girerken doğru sitelere girdiğinizden emin olun, adreslerini kontrol edin. Hemen en üstte çıkanlara girmeyin, reklamlardan falan bazıları çakma taklit isimler kullanıyor. Piyasada dolandırıcılar bu aralar çok fazla arttılar. O konuda lütfen dikkatli olun. YouTube kanalı sahipleri kimse sizlere özelden yazıp hesap bilgilerinizi vesaire herhangi bir para falan istemez. O tür kişiler dolandırıcı oluyordur. Direkt engelleyin, geçin. Buradan onu da bilgilendirmesini yapmış olayım.
O da bugün gelecek arkadaşlar. Bu videomdan şimdilik bu kadar. Clover adlı coin'imizin satışını umarım her şeyini anlamışsınızdır. Lütfen anlamadıysanız atlamadan ve de tekrardan izleyin. Çünkü burası önemli gerçekten. Katılım sağlarsanız bu cüzdan olmadan paranız çöpe gidebilir. Ekstradan arkadaşlar bu sadece adres cüzdanımızdı. Yine hesabımızda para bulundurmamız gerekiyor bildiğiniz üzere. Yani yine buraya paramızı aktaracağız. Sadece paramızı çekecekler. Bizim Clover adlı coinlerimizi bu Clover adlı cüzdana yollayacaklar. Bu şekilde bilgilendirmesini yapayım. Coinlerimiz CoinList'te değil de onların cüzdanlarına gidecek. Buradan hızlı bir şekilde onun bilgilendirmesini de yapmış olayım. Kaçırdığım yerler olduysa aşağıdan yine yazabilirsiniz. Ekstradan sormak istediğiniz bir şeyler varsa dediğim gibi bana Twitter ve Telegram'dan da ulaşabilirsiniz. Onların hepsinin linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Bu videomdan bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.